Peki çocuklara gelelim. Çok kritik ve önemli bir konu. Çocukların bu durumdan en az yara alması nasıl sağlanabilir bu süreç içinde?
Yani evet, aramızda bir sorun var deyip hani tartışıyoruz, öfke patlamaları oluyor veya karşılıklı suçlamalar oluyor oğlum veya kızım.
Hı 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 hı.
Yalnız biz bunları çözmeye çalışıyoruz. İşte terapiste gidiyoruz veya aile evlilik toplantıları yapıyoruz. Hatta siz de dahil olun. Sizin de fikirleriniz vardır. Bazen çocuk diyor ki ya niye bağırıyorsun yani benim kulaklarım patlayacak diyor. O zaman babanın jetonu düşüyor, ya ben ne yapıyorum diyor. Yani bağırmam bir işe yaramıyor deyip tekrar bir U dönüşü yapıp karısına tekrar şefkatle yaklaşıyor. Burada püf nokta nedir biliyor musunuz? Çocukların ebeveynlerin karşısına çıkıp benim anamı dövemezsin, benim babama hakaret edemezsin demeleri gerekiyor. Çünkü çiftler sadece birbirlerini zannediyorlar. O çiftlerden birisi, hatta her ikisi bir çocuğun babası veya bir çocuğun annesi.
Doğru.